Merhaba arkadaşlar, yirmi beşinci soruya bakıyoruz. Evet, verilenleri yazdık. on beş, on iki, üç verilmiş, X, Y verilmiş, X eksi Y isteniyor. Bir de otuz, otuz verilmiş, onu da yazalım. otuz, otuz. Soruya direkt dalarsanız arkadaşlar, X ve Y'yi bulmaya çalışırsanız çok başınız ağrır. Çünkü X ve Y'yi ayrı ayrı bulup toplamak, ikisi de çok farklı kökler olduğu için çok başımızı ağrıtır. Ama direkt x eksi y'yi bulmaya çalışırsak hemen çok hızlı bir şekilde sonuca gidiyoruz. Nasıl? Şuradan bir kiriş çiziyoruz. Şuradan bir kiriş çiziyoruz. A, B, C, D, E, F kiriş çiziyoruz. Burası y ise arkadaşlar otuz ise şurası ne yapar? otuz olur. E bura otuza otuz ise e, şu yansıma olmuş arkadaşlar açıortay olduğu için şöyle yansıtmışız. O zaman burası ne yapar? X yapar. Buradan bir dikme indirdiğimde birinci adımımız ne? E F kirişi, E F kiriş, kirişi çizilir. Evet, E F kirişini çizdik. Sonra O'dan bir dikme indiririz. O'dan E F'ye dikme indirilir. Evet, O'dan E F'ye dikme indirir, indirirsek arkadaşlar burası altı ise e, otuz altmış doksan üçgenden dolayı hepsi toplam x artı y idi. Bunu biliyoruz. İndirilen dikme de ikiye böler. O zaman buraya ne kalır? X artı y bölü iki kalır. E burası da x artı y bölü iki. Y'si buradaysa x artı y bölü ikiden ikinci adım x artı y bölü ikiden neyi çıkaracağız? Y'yi çıkaracağız. Neyi bulmuş oluruz? Şuraya h dersek H C'yi bulmuş oluruz. Çıkardığımız zaman ne yapar? X eksi y bölü iki. E bunun kaç olduğunu biliyoruz. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üçten x eksi y ne yapar? on iki kök üç. E, trigonometride de anlatacaktım arkadaşlar ama trigonometri biraz uzun çıkıyor. Yani bayağı işlem yapmak gerekiyor. Ee, şuradan şöyle bir şey çizip y'yi bulabiliyoruz ama y köklü bir şey çıktığı için arkadaşlar e, çok çok uzun işlemler bizi bekliyor söyleyebilirim. Yani biz y'yi bulacağız. Kök yedili bir şey, kök yedi eksi kök üçlü bir şey. Kök yedi, x de kök yedili bir şey birbirini götürüyor zaten. Kök üçlü bir şey kalıyor. Ama çok uzun arkadaşlar. Trigonometride size egzersiz olsun. Kendiniz deneyin. Trigonometriden de çıkıyor. Aklınıza bulunsun. Ama tabii ki biraz uğraştırıyor. Yani bu çünkü iki adımlık hemen anlık görebileceğiniz, yani bir otuz kırk saniyede çözebileceğiniz bir soru ama trigonometri e, bayağı uğraşmanız gerekiyor. Evet, kendiniz bir deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın.